Mutaffifin Suresi. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Eksik ölçenlere, yolsuzluk yapanlara yazıklar olsun. Onlar insanlardan bir şey alırken ölçtüklerinde baskı yaparak tam ölçerler. Onlara, insanlara vermek için ölçtüklerinde veya tarttıklarında ise eksiltirler. Büyük bir günde, yani insanların, alemlerin Rabbinin huzurunda duracakları günde diriltileceklerini hiç düşünmezler mi? Hayır, şüphesiz ki yoldan sapanların yazısı, kaydı, siccindedir. Siccinin ne olduğunu sana bildiren ne olabilir ki? Numaralandırılmış, açıkça yazılı bir kitaptır. Hesap gününü yalanlayan yalancıların o gün vay haline. Onu günahkar azgınlardan başkası yalanlamaz. Ona ayetlerimiz tilavet edildiği, okunup aktarıldığı zaman öncekilerin masalları der. Hayır, aksine kazandıkları kötülükler nedeniyle kalplerinin üzerinde pas tutmuştur. Hayır, şüphesiz ki onlar o gün Rablerinden perdelenmiş, mahrum olacaklardır. Sonra şüphesiz ki onlar cehenneme girecekler. Sonra kendilerine yalanlamış olduğunuz cehennem işte budur denecektir. Doğrusu şüphesiz ki iyilerin kaydı ise Lilyun'dadır. Lilyun'un ne olduğunu sana bildiren ne olabilir ki? Numaralandırılmış, açıkça yazılı bir kitaptır. Onu, kitabı, Allah'a yaklaştırılmış olanlar sevinçle görür. Şüphesiz ki iyiler elbette nimet içindedir. Koltuklar üzerinde etrafa bakarlar. Nimetin parıltısını yüzlerinde sezersin, görürsün. Kendilerine ağzı mühürlü, katıksız, sarhoş etmeyen bir içkiden içirilir. İçiminin sonu misk olacaktır, güzel kokacaktır. Yarışanlar, imrenenler işte buna imrensin. Bunun için yarışsınlar. Onun, içeceğin karışımı tesnimdedir. Tesnim, Allah'a yaklaştırılmış olanların içeceği bir kaynaktır. Şüphesiz ki suçlular dünyada iman edenlere gülerlerdi. Onlara uğradıkları zaman birbirlerine kaş göz işareti yaparlardı, alay ederlerdi. Ailelerine döndükleri zaman keyiflenerek dönerlerdi. Onları, müminleri gördükleri zaman ise şüphesiz ki bunlar sapkınlardır derlerdi. Oysa onların müminlerin üzerine koruyucular, muhafız müminleri denetleyici olarak gönderilmemişlerdi. İman edenler de bugün koltuklar üzerinde yaslanıp onlara bakarak kafirlere gülerler. Kafirler yaptıklarının cezasını buldular mı?